Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer de size B iki Telc sınavını gösteriyorum nasıl olduğunu. İçeriye bir göz atalım beraber. Ee, daha önce B bir e, için e, daha ayrıntılı anlattım. Bunu kısa geçeceğim çünkü içerik aynı. İçerik aynı derken e, format aynı. Sadece seviye B iki. B iki Übungstest eins gördüğünüz gibi yine burada e, Leseverstehen, okuma anlama ve e, Sprachbausteine, Grammatik, Leksik demiş. E, bunlar doksan dakika sürüyor bir şey olarak. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye geçmiş. doksan dakika toplamda sürüyor. Hörverstehen anlama, e, dinlediğinizi anlama yirmi dakika. E, Schriftlicher Ausdruck, e, burada yarı resmi bir e-mail diyor, otuz dakika. Sözlüde ise yirmi dakika ön hazırlık, bir deneyim hakkında konuşuyorsunuz, bir konu hakkında tartışıyorsunuz ve B birde olduğu gibi gemeinsam etwas planen, bir plan yapıyorsunuz beraber. Bu B bir ile aynı burası, sadece burası. Bunu birazdan tekrardan söyleyeceğim. Sözlü sınavda kendinizi tanıtmaya puan yok. E bir zahmet B iki iseniz kendinizi de tanıtabilin. Bunun için puan almıyorsunuz. Şimdi bu gördüğünüz gibi B bir ile aynı, sadece metin olarak daha zor. Gördüğünüz gibi bir metin daha fazla. Bir aşağıda bu sadece bir mesela. Hangisi uyuyor? Lesen Sie zuerst die zehn Überschriften. Önce diyor bu on tane başlığı okuyun. Dann lesen Sie dann die fünf Texte und entscheiden Sie, welche Überschrift am besten zu welchem Text passt. Hangi başlık hangi metne e, uyuyor ona göz atın diyor. Burada da metinler görüyorsunuz. beş tane. Birincisi burada aşağıda. beş tane. Bunları okuyup ona göre yapmanız gerekiyor. B birde de böyle bir şey var ama çok kısa ve ilan gibi oradakiler biliyorsunuz. Bu denli ya da tabela halinde çok basit. Bu bayağı zorluyor. İkinci bölüm görüyorsunuz. Freizeitbegriff, e, Lesen, Lese Verstehen Teil zwei. İki ayrı metin var burada. Bunları okuyorsunuz ve bunlara cevap veriyorsunuz. Başka bir videoda bu metinleri, metinleri okuyup size anlataraktan cevap verebiliriz beraber. Vaktim olduğunda onu da ona da bir video çekerim. Şimdi gelelim üçüncü bölüme. Üçüncü bölümde Lesen Sie zuerst die zehn Situationen. Önce diyor bu on durumu bir okuyun. Mesela ein Bekannter möchte Schweden per Schiff kennenlernen. Bir tanıdık diyor, e, Schweden, e, İsveç'i gemiyle tanımak istiyor, görmek istiyormuş bir tanıdığımız. E, und dann die zwölf Infotexte. Önce işte bu onu okuyorsunuz, sonra on iki tane de bilgi şeyi var, e, bilgi metni var, onları okuyorsunuz. Hangi bilgi metni hangi duruma, buradaki duruma uyuyor, ona göre karar veriyorsunuz. Bir tanesi manchmal diyor, bakın B birde bir tanesi diyordu. Burada manchmal gibt es keine Lösung. Bazen diyor bir cevap olmayabilir, bulamazsınız yani. X yapacaksınız o zaman. Bakıyoruz. Durumlar da bunlar gördüğünüz gibi. Hani B birde işte restorana gitmek istiyorsunuz, orada restoran bu tarz reklamlar vardı ya. Hani yine aynı şekilde burada da e, duruma göre burada görüyorsunuz ilanlar. Ona göre e, şey yapmanız gerekiyor. Ona göre seçmeniz gerekiyor. B bir ile aynı. Sadece içerik daha yoğun. Burada devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani bu tam iki üç sayfa sürdü tam. Şimdi gelelim Sprachbausteine, en zor bulduğunuz yer büyük ihtimal. Bunları da bir ara başka bir videoda çözeceğiz. Bakın bu Sprach, Sprachbausteine bir, Teil eins und Teil zwei gördüğünüz gibi. Bir gördüğünüz gibi basit, yirmi bir A B C diye veriyor. Fakat ikide burası tamamen zaten öğrenci burada kopuyor çoğu zaman. Gözünüzü korkutmasın bu, çünkü sadece yüzde on puan veriyor. Bu çok puan veren bir bölüm değil. Yani bu Sprachbausteine o kadar önemsiz demeyeyim. Yani bu gramatik gramatiği öğrendiğinizde rahat yapılacak bir şey. Çok bol bol okumanız gerekiyor bu tarz bir şeyde yapmanız için. Bu tarz bir şey. Çünkü bu gramatik de değil, mantık olarak göreceksiniz hangisi daha uyuyor. Olay bu. Bu gramatik değil şu anki buradaki. Mantığı oturtmanız lazım. Ee, gramatik bilgisi tabii ki e, tabii ki çok önemli ama dili böyle kavradığınızda, anladığınızda daha iyi yaparsınız bunu. Bu toplam ikisi zaten gördüğünüz gibi bir ve iki, on dakika, on, yüzde on puan veriyor. Yani en az puan bunlar veriyor aslında. Okuma anlama daha fazla. Şimdi gelelim Hörverstehen. Hörverstehen gördüğünüz gibi. Burada dikkat edin, bakın bunu size daha önce de demiştim B birde. O Hörverstehen kişi play'e oynat tuşuna bastığı an burayı okuyor. Ve burada çok önemli bir şey var. Sie hören nun Nachricht, äh, Nachrichtensendung. Dazu sollen Sie fünf Aufgaben lösen. İşte bir haber dinliyorsunuz programı ve buna diyor beş tane ödev çözmeniz lazım. Sie hören die Nachricht, Nachrichtensendung nur einmal. Bakın buna dikkat edin. Bir defa dinleyeceksiniz sadece bunu. Bu, bu ona göre ona göre düşünün. Entscheiden Sie beim Hören diyor. Dinlerken karar verin. kırk birden kırk beş hangisi doğru ya da yanlış diye buna işte doğruysa artı yapıyorsunuz, eksi ise e, şey yanlışsa eksi yapıyorsunuz diyor. Yine diğer kağıdın üzerinde bunları işaretliyorsunuz. Burada değil. Çünkü bu kağıdı vermiyorsunuz. Ee, Ve otuz saniyeniz var bunları okumak için. Bakın bunları çok dinleyerekten yaparsanız eğer, onu çünkü burayı okuyor zaten band. otuz saniye ona göre dediğim gibi her Prüfungsraum'da şey sınav olduğunuz yerde saat olmalı. Ona göre yani direkt otuz saniyeyi değerlendirin düzgün. Direkt sağa sola atlarsanız kaçırabilirsiniz nerede olduğunuzu. Hörverstehen bir buydu. Yani bir kere dinliyorsunuz, otuz saniyede burayı okuyorsunuz. Hangi durum doğru, hangi durum yanlış ona karar veriyorsunuz. Şimdi gelelim Sie hören nun Rundfunk-Interview. Dazu sollen Sie zehn Aufgaben lösen. Yine böyle bir interview, şey, röportaj dinliyorsunuz. Ve bir kere yine dikkat, einmal. Sie hören dieses Interview nur einmal. Burada da yine doğru mu yanlış mı bunlar? Ve burada okurken yani lesen Sie jetzt die Aufgaben sechsundvierzig bis fünfundfünfzig. Sie haben dazu sechzig Sekunden Zeit. altmış dakika vaktiniz var. Yani bir dakika, altmış saniye özür. altmış saniye yani bir dakikanız var. Bunu güzelce okuyorsunuz o süre içerisinde. Hörverstehen Teil drei. Burada da yine aynı şeyler söz konusu ve yine nur einmal. Dikkat edin yani o yüzden bir daha dinleyeceğiz diye e, o anda yani boşlayıp da sonra kalmayın. Bir kere dinleniyormuş. O bir kere ne yaptınız? Yaptınız. Ve burada size ne diyor? Entscheiden Sie şimdi burada ne diyor? Sie hören diese Ansagen, Ansagen nur einmal. Bir kere duyuyorsunuz bunları. Entscheiden Sie beim Hören. İşte yine karar verin dinlerken elli altıdan altmışa kadar doğru mu yanlış mı? Ve burada dikkat edin, size süre vermemiş okumak için. Sadece işte cevap anahtarı, cevap anahtarı diyorum. Cevaplar yazdığınız kağıt var ya, onun üzerine işaretleyiniz diyor. Başka bir şey demiyor. Devam ediyoruz. Schriftlicher Ausdruck. So, wählen Sie zuerst zwischen Aufgabe A und Aufgabe B. İkisi arasında siz e, karar vereceksiniz. Bakın bunu da yapacağım sizinle. Entscheiden Sie schnell, çabuk karar verin, denn die zur Verfügung stehende Zeit ist begrenzt auf dreißig Minuten. Yani size verilmiş zaman sadece otuz dakikayla sınırlı. O yüzden Aufgabe A, Bitte um Information, bir bilgi istemek ya da Aufgabe B, Beschwerde, şikayet. Die Aufgaben finden Sie auf den Seiten neunzehn und zwanzig. Bu ödevler diyor on dokuzuncu ve yirminci sayfadalar. Burada gördüğünüz gibi A, genelde bu alınıyor arkadaşlar. Yani genelde bu e, ve bunu okuyorsunuz siz.
Burada şimdi bir bakalım. Sie möchten eine Unfallversicherung abschließen und haben noch Fragen. Sie treiben risikoreichen Sport und reisen auch gerne alleine. Bitten, bitten Sie in einem Schreiben an die Secura äh, Versicherung A G um mehr Informationen. İşte sigorta yapmak istiyorsunuz ve daha fazla bilgi istiyorsunuz buradan. İşte çok fazla spor yapıyorsunuz ve yolculuk da yapıyorsunuz. Behandeln Sie darin entweder. Bakın bunu yaparken burada yazıyorsunuz, bilgi isteyeceksiniz. Drei der folgenden Punkte ya şu aşağıdakilerden üçünü alıyorsunuz. Ya da diyor zwei der folgenden Punkte und einen weiteren Aspekt Ihrer Wahl. Bakınız burada üç dört tane vermiş size. dört tane değinmeniz gereken. Bunların ya üçünü alıyorsunuz, dördünü almanıza gerek yok. Ya da ikisini alıp üçüncüyü kendi kafanızdan bir, bir, bir şeye değiniyorsunuz. Yani bu dördüncü ya da beşinci, buradaki dört tane vermiş. Beşinciyi kendiniz belirliyorsunuz isterseniz eğer. Tabii duruma göre değişebilir. Bunlar size zor gelebilir. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç gördüğünüz gibi. Ya böyle yapıyorsunuz ya da iki tane alıp kendiniz belirliyorsunuz üçüncü. Yani dördüne yazmanız gerekmiyor. Yazarsanız kötü mü olur, iyi mi olur? Ee, yazarsanız sorun olmaz. Bakın B birde hiç görmedim ama burada schreiben Sie mindestens hundertfünfzig Wörter. yüz elli kelime yazın en az, en az. Ve überlegen Sie sich vor dem Schreiben eine passende Reihenfolge der Punkte. Bunu B birde de söyledim. Bu sıralama burada görüldüğü gibi olmak zorunda değil. Sıralamayı siz belirliyorsunuz. Burada ne diyor? Düzgün bir e, sıralamaya dikkat edin. Ve diyor Betreff, yani konuyu burada yazmak zorundasınız. Bakın B birde gerek yok ama B ikide konu yazılmak zorunda Betreff. Anrede hepsinde yazılmak zorunda, A birde bile sehr geehrte diye. Einleitung und uygun bir şey. Giriş, Einleitung ve uygun bir sonuç, son. Bunu yapmanız gerekiyor. Gelelim sıradakine. Aynı şey burada da geçerli. Bu sadece Beschwerde. Dikkat edin. Sie haben im Jugendcamp äh, Silberstrand zwei Wochen Urlaub gemacht. Leider waren sie überhaupt nicht zufrieden. Schreiben Sie eine Beschwerde an das Camp. Beschwerde daha kolay, inanın bana. Çünkü hep fix cümleler hep aynı. Ve yine ya üçünü alıyorsunuz bunlardan ya da ikisini alıp üçüncü kendi kafanızdan bir şey yazıyorsunuz. yüz elli kelime. Sıralamanın önemi yok. Şimdi sözlüğe gelelim. Einander kennenlernen. Siz burada kendinizi tanıtıyorsunuz. Ondan sonra işte hangi ilginiz var, şudur budur, nelere, hobileriniz falan bunları anlatıyorsunuz ve sınava nasıl hazırlandığınız demiş burada, bak gördüğünüz gibi. Ve dikkat, dieser Teil der Prüfung wird nicht bewertet. Bu bölüm e, şey yapılmıyor, notlandırılmıyor, değerlendirilmiyor. Dediğim gibi B ikisiniz, bir zahmet kendinizi tanıtabilin. Asıl bu bölüm e, değer, e, değerlendiriliyor ve önemli bölümlerden bir tanesi. Über Erfahrungen sprechen. Şimdi siz burada e, kendi e, deneyimlerinizden konuşmanız gerekiyor. Ve buradaki e, gördüğünüz listeden bir tanesini seçebilirsiniz. Hatta benim öğrencime ben bunu önerdim. Çoğu kitap anlatıyor, şunu anlatıyor, bunu anlatıyor. Ben eine wichtige Erfahrung, die Sie in Ihrem Leben gemacht haben. Hayatınızda yaptığınız önemli bir deneyimden söz edin. Ne zaman, nerede diye. Öğrencim ona yazdı ve gayet de beğenilmiş sözlü sınavda. Çünkü millet ya kitap anlatıyor ya film anlatıyor. Hiçbir şey bilmiyorsanız açın Aşk-ı Memnu'yu anlatın yani. Ee, <laughs> ya da Yaprak Dökümü'nü, bilmiyorum, size kalmış. Ama biraz daha şey olun, yaratıcı olun, güzel şeyler anlatın. Birine hikaye anlatır gibi anlatın. Yani onu yaşayın anlatırken ki o anda herkes etkilensin yani sizin konuşmanızdan. Ve bu bölüm biliyorsunuz, bunu Prüferler da biliyor. Yani biz de biliyoruz. Bu bölüm evde hazırlanıp geliniyor. Tamamen yani size kalmış. Bu, bunu hazırlayıp da ondan sonra gelip de ondan sonra elinize yüzünüze bulaştırırsanız zaten hiç B ikiye girmeyin. Çok önemli. Yani bu bölüme evde rahat rahat hazırlanıp gelebilirsiniz. İkinci bölüme gelelim. İkinci bölümde Lesen Sie folgenden Text und diskutieren Sie mit Ihrer Partnerin beziehungsweise Ihrem Partner über den Inhalt des Textes. Bringen, äh, bringen Sie Ihre Erfahrungen ein und äußern Sie Ihre Meinung, begründen Sie Ihre Argumente, sprechen Sie über mögliche Lösungen. Fark ettiyseniz konuşamıyorum artık ben. Ee, şimdi bunu okuyorsunuz, bayağı uzun ve bununla partnerinizle ilgili içeriğini konuşuyorsunuz, kendi deneyimlerinizi konuşuyorsunuz. İşte neden öyle düşündüğünüzü begründen Sie Ihre Argumente diyor. Bir şey neden o fikirde olduğunuzu da şey yapmanız lazım, altını doldurmanız lazım. Ve işte sprechen Sie über mögliche Lösungen, yani nasıl bir sonuca varılır, olası sonuçlar neler olabilir, yani çözümler, pardon, çözümler, onları konuşabilirsiniz diyor yani. Okuyup ona göre şey yapabilirsiniz. Devam edelim. Ayrıca sözlü bölüm için de aslında bir video çekmek iyi olacak. Şu an görüyorum. Ama zamanım yok arkadaşlar. Kurslar başlıyor haftaya. Bakalım. Gemeinsam etwas planen, B bir ile aynı, eine Gruppe von Senioren sechzig Jahre und älter äh, möchte eine Reise durch Deutschland, Österreich oder die Schweiz machen. Sie sollen der Gruppe bei der Planung äh, und beim Erstellen eines Programms helfen. Überlegen Sie, wie Sie der Gruppe helfen können und machen Sie Ihrer Partnerin, Ihrem Partner Vorschläge. Entwickeln Sie dann gemeinsam einen Plan und ein Programm für die Reisegruppe. Bir yaşlı grubu altmış ve üstü Almanya Avusturya ve İsviçre gezisi yapmak istiyor ve siz bu grupa planlamada ve programda aslında Planung und Programm, yani program deriz biz buna aslında. Yani tamamen o planlama nasıl gidecek, nasıl ilerlenecek, işte e, kim nerede, ne zaman, otobüs ne zaman, işte bütün planı yapıyorsunuz aslında, program planı. Ve sonra diyorsunuz ki grupa nasıl yardım edebilirsiniz? Bunu da düşünüyorsunuz. Arkadaşınızla, karşınızdaki partnerinizle fikir üretiyorsunuz. İşte plan, plan proje nasıl olacak? Bu kadar ve B birde burada size şıklar veriyor mesela wann, wo, Geschenk'tir, şudur budur. Burada yok gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde kendiniz o anda spontan, spontane e, şey yap, yapmanız gerekiyor bu bölümü. Bitti. Yine aynı şekilde bu kağıtları dolduruyorsunuz. Bakın bunu daha önce de dedim yine B birde. Hep B birde dedim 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 yapıyorum şu an fark ettim. Ee, onu da izleyin yani B ikiye girecek olsanız da. Burayı e, kendiniz dolduruyorsunuz ve çok önemli cevapları buraya veriyorsunuz. Bakın sol, sağda ve solda bir yazıyor. Bu çok önemli. Çünkü şaşırmayın diye, kayma olmasın diye. Çünkü yarım puanla kaybetmeniz bu yüzden oluyor zaten. E, bunları düzgün temiz doldurmanız gerekiyor. Çünkü bunları bilgisayar okuyor, insan değil. O yüzden yarım puanla kalabiliyorsunuz bazen yani. Hata yaptığınız için tabii ki ama şaşırıp da bir yer yanlış yaptığınızda da bu mümkün. Şuraya geliyoruz. Burası da yine gördüğünüz gibi hepsi aynı. Bu hepsi bunları vermeniz gerekiyor. Bu şey Prüfer'ın yapması gereken şey. Bu Textproduktion, yazınız, mektubunuz buraya geliyor. Biz buraya not alıyoruz. Devam ediyorum. Burada bilgiler var. Onları isterseniz siz kendiniz sakin sakin görebilirsiniz. Bu sözlü sınavın e, bizim bölüm. Biz karar veriyoruz sözlüde nasıl şey yaptığınıza. Sözlü sınavda nelere dikkat edildiği yazıyor burada. Nelere, neler yapabilmeniz gerektiği yazıyor. So, burada gördüğünüz gibi Leseverstehen birinci bölümden yüzde yirmi beş alıyorsunuz. Gramatik bölümünden Sprachbausteine ve diğer bölümden yani o boşluklarda olma yüzde on demiştim bunu size. Hörverstehen okuma anlama yine yüzde yirmi beş. Bakın bunlar ikisi önemli. En, en şeyi e, azalan yüzde on, o da o şey boşluk doldurma. Mektup yüzde on beş ve toplamda yüzde yetmiş beş oluyor gördüğünüz gibi. Konuşma bir, iki, üç yüzde yirmi beş. Yani yüzde yüze varıyorsunuz burada. Sanırım bu kadar.
Burada da puanlama var. üç yüz üzerinden iki yüz yetmiş alırsanız bir. Böyle gidiyor ekranda gördüğünüz gibi. Nicht bestanden. Bakın yüz seksen alsanız bile geçiyorsunuz üç yüzden. dört ile sınırdan ama yüz yetmiş dokuz nokta beş insan kafayı bozar böyle bir şey alsa. Nicht bestanden geçemiyorsunuz. Eğer bölümlerden birini geçemezseniz iki sene içerisinde kaldığınız bölümü girebiliyorsunuz arkadaşlar. B birde olduğu gibi. Ya B iki sınavına girdiğinizde eğer bir bölümü geçemezseniz, sözlüğü geçemediniz diyelim. iki sene içerisinde onu tekrar edip tek sözlüğe giriyorsunuz. Bütün sınava girmiyorsunuz. Aynı şey yazılı için de geçerli. Bu kadardı. Umarım faydası olur. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.